Tamam, benim masanın üstünde var. Benim masanın.
O meşhur
Antalya Büyükşehir Belediyesi Kıyı Yapıları Şube Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak çalışmaktayım. 2023 yaz sezonu çalışmalarımız Sahil Antalya Yaşam Parkı'nda devam etmektedir. Gördüğünüz gibi buradaki ve alanda bulunan 900 adet bankımızın ve 5000 metrekare dek alanımızın, ahşap dek alanımızın boyası ve onarımları gerçekleştiriliyor. Çalışmalarımız esnasında yeni koyulan 4 adet tuvaletimizin, alandaki banklarımızın boya ve bakımları, dek adını verdiğimiz zemin ahşapları, bunların onarım ve boyalarını gerçekleştirmekteyiz. Soyunma kabinleri ve can kurtaran kulelerinde onarımları gerçekleşmektedir. 2023 sezonunda vatandaşlarımıza güzel bir hizmet verebilmek için 2023 sezonunda çalışmalarımız tüm hızıyla sürüyor.